UnioCraft'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün UnioCraft ikinci yıl dönümü özel çekilişinin sonuçlarını açıklamış bulunmaktayım. Ve bunları e, video çekerek yaptım. Ancak videonun boyutu çok yüksek olduğu için e, ve editleyemediğim için o video yerine bu böyle bir video yayınlayacağım. Gördüğünüz gibi çekilişi kazananlar burada, yedekleri, şuyu bu her şeyi ayarladık. E, çekilişten bahsetmek istiyorum biraz. Çekilişi e, yaklaşık yirmi dakikada çektim. Hatta burada da e, herhangi bir sıkıntı olursa video duruyor. Bu herhangi bir ürünü kazanan talihli eğer yedi Haziran tarihine kadar ulaşılamazsa onun kazandığı ödül yedek talihlilerden birine verilecektir. Ee, bu yüzden tüm kazanan talihliler e-mail adresine yedi Haziran'a kadar baksınlar. Bize cevap gelmezse eğer ve bu kişiler YouTube kanalımıza abone değillerse hiçbir ürün kazanamayacaklar. Yedek talihlilere bakacağız. Onlar olmuyorsa tekrar çekiliş yaparız o halde. Ama şu an durum bu şekilde. Yaklaşık yirmi iki kişi ödül kazandı ve on kişi de yedeklerde duruyor. Umarım e, çekilişimizi beğenmişsinizdir. Eğer size çıkmadıysa üzülmeyin. Yaz da geldi, artık çekilişlerimiz artacaktır. Yani YouTube kanalımızın aktif olmasıyla beraber. Çekilişlerimiz de artacak, kampanyalarımız da değişecek, her şey olacak. UnioCraft takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.